Aşkın ruhunun sana fısıldadığını hiç hissettin mi? Kalbinde yankılanan o sessiz çağrı, sence bu sadece bir duygu mu, yoksa seni gözetleyen ilahi bir göz mü var? Belki de melekler, seni kim seviyor, kim seni sadece kendi boşluğunu doldurmak için arıyor, bunu sana göstermeye çalışıyordur. Çünkü sen sıradan bir kadın değilsin. Senin kalbinde bir nur var ve o nura yaklaşmaya çalışan herkes, gökte bir iz bırakıyor. Senin aşk yolculuğun sadece bu dünyada başlamadı. Bu hikayede görünmeyen eller var. Ve işte tam da bu yüzden buradasın. Çünkü senin dualarına cevap geliyor. Gözle görünmeyen varlıklar, senin kimden korunman gerektiğini biliyor. Bu yüzden hala abone olmadıysan, şimdi kanala abone olman çok önemli, çünkü bu mesajlar, sana sürekli bir rehberlik getirecek. Bu sadece bir video değil, bu, seninle konuşan bir ruhsal frekans. Ve sen bunu hissedebiliyorsun. Şimdi hazır ol çünkü kalbinin perde arkasına bir yolculuk başlıyor. Geceleri sebepsizce huzursuz uyanıyor musun? Kalbinde bir yük var ama sebebini tam olarak adlandıramıyorsun. İşte o anda bir melek, seni bir şeyden koruyor olabilir. Çünkü aşk sadece kalpten geçen bir şey değil, ruhtan da okunur. Ve bazı insanlar, kalbini değil, enerjini çekmeye gelir. Melekler, bu farkı görür. Onlar seni uyandırır, uyarır, bazen de seni bir yalnızlığa iter, çünkü tehlikeyi önceden bilirler. Bazen biri hayatına girer ve her şey hızla değişir. Kafanda çelişkiler oluşur, duyguların birbirine karışır. Bu karışıklığın ortasında bile bir iç ses fısıldar, bu kişi senin ruhuna huzur mu veriyor, yoksa alıyor mu? O ses meleklerin sesidir. Seninle ilgilenirler. Seni uyandırmaya çalışırlar. Çünkü gerçek aşk, seni yoran değil, seni yücelten olmalıdır. Senin sevgin çok güçlü. Onun enerjisi, hem iyiliği hem de kötülüğü kendine çeker. Bu yüzden seni seven herkes hak etmez seni. Ve işte burada melekler devreye girer. Onlar, kimlerin senin ışığında yanmaya geldiğini ve kimlerin o ışığı söndürmeye geldiğini bilir. Ruhunun bütünlüğü onlar için kutsaldır. O yüzden seni uyarırlar, bazen his, bazen rüya, bazen bir ani sezgiyle. Kendini biriyle konuşurken çok rahat hissedebilirsin.
Ama sonra içinden bir his geçer, bir şeyler eksik. İşte o eksiklik, ruhunun gördüğüdür. Melekler, senin görmediğini görür. Onlar, niyetleri okur. Ve senin ruhuna uygun olmayan kişileri uzaklaştırmaya çalışırlar. Ama bazen sen, o kişiye tutunursun. Ve bu yüzden seni bir dizi hayal kırıklığı bekler. Aslında bu bir ceza değil, bir korumadır. Senin etrafında olanlar sadece insanlar değil. Görünmeyen bir koruma halkası da var. Bu halkadaki melekler, senin hayatına kimlerin gireceğine karar verirken sessizce rehberlik eder. Onlar gözyaşlarını sayar, dualarını duyar. Ve bu yüzden, bir anda gelen ayrılıklar aslında bir cevaptır. Bazen ağlayarak aldığın kararlar, ruhunun yeniden doğuşudur. Şimdi düşün, hayatına giren son kişi, seni yükseltti mi, yoksa tüketti mi? Onunla dua ederken iç huzuru buldun mu, yoksa sadece alışkanlıkla mı sevdin? Melekler, sadece seni seveni değil, seni sana yabancılaştıranı da işaret eder. Senin bütünlüğün, onların görev alanıdır. Bu yüzden senin için savaşırlar, farkında bile olmadan seni korurlar. Birine kalbini açmadan önce, bir sessizlik anı yaşa. O sessizlikte gelen his, meleğin mesajıdır. Seni uyarabilir ya da onaylayabilir. Senin iç sesin, aslında onların rehberliğidir. Çünkü sen, duygularla değil, sezgiyle yönlendirilirsin. Ve gerçek sezgi, aşkı kör etmez, gözlerini açar. Bu yüzden kalbini değil, ruhunu dinle. Ruhun asla yalan söylemez. Eğer bu noktaya kadar geldiysen, bu mesaj sana özel demektir. Bu yüzden videoyu beğenmen, daha fazla kişiye ulaşmamız için önemli. Ruhsal mesajlar sadece ihtiyaç anında değil, hazır olunduğunda gelir. Ve sen hazırsın. Meleklerin çağrısına kulak veriyorsun artık. Onlar da bu yüzden daha çok konuşacak seninle. Yeter ki kalbin açık kalsın. Bir gece, kalbine bir sıcaklık dolarsa ve gözlerin dolarsa, bunun nedenini bilmelisin. Bu sadece bir duygu değil, bir varlık hissidir. Çünkü melekler sana dokunabilir. Ruhunun titreşimini değiştirebilirler. Seni biriyle bir araya getirmek ya da birinden uzaklaştırmak için çalışabilirler. Bu yüzden beklenmedik vedalarda, kutsal birer müdahaledir. Hayatına giren herkesin bir sebebi var. Ama herkes kalmana değmez. Melekler bu farkı bilir. Ve bazen seni yalnızlığa çekerek, kalbini yeniden şekillendirirler.
Bu yalnızlık, seninle konuşmak içindir. Çünkü gürültüde duyamazsın onları. Sessizlik, onların dili. Ve o sessizlikte gelen her mesaj, seni aşkın en saf haline taşır. Birine fazla değer verdiğini düşündüğün zamanlar oldu değil mi? Ama o kişi seni eksiltti. İşte bu noktada melekler seni sarsar. Çünkü senin ruhunla oynanmasına izin vermezler. Seni uyandırmak için kalp çarpıntıları, ruhsal sıkışmalar yaşatabilirler. Bu fiziksel değildir, ruhsaldır. Ve ruhunun mesajını ciddiye almalısın. Biri seni anlamadığında değil, seni anlamıyormuş gibi yaptığında tehlike başlar. Melekler bunu bilir. O yüzden sana sezgiler gönderir. Senin ruhun çığlık atarken, kalbin susturamaz. Bu yüzden içine doğan her his, seninle konuşan bir meleğin fısıltısı olabilir. Ona kulak ver. Çünkü onların mesajı, senin kaderini şekillendirebilir. İlişkilere bakış açını değiştirmen gerekebilir. Çünkü aşk, sadece tamamlanmak değil, çoğalmaktır. Ve seni eksilten, seni sevmiyordur. Melekler bunu hemen fark eder. Sana da fark ettirmeye çalışır. Bu yüzden geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarına farklı bak. Belki de o kişi gitmeseydi, sen bu kadar güçlenemezdin. Şimdi, hayatına girmek isteyen biri varsa, sor kendine, ruhuma dokunuyor mu, yoksa sadece kalbimi mi kandırıyor? Çünkü gerçek sevgi, seni sakinleştirir. Melekler bu huzuru getirir. Ve seni uyaran her his, onların işaretidir. Ruhsal aşk arıyorsan, önce ruhunu duy. Onun sesi seni koruyacaktır. Zamanla her şey değişir ama bir şey sabit kalır, meleklerin görevi. Onlar her gece başucunda bekler. Kalbin kırıldığında seni sarar. Birinden uzaklaşman gerektiğinde yolları kapatır. O yüzden yaşadığın her zorluk, aslında bir ilahi yönlendirmedir. Kalbini aç ve kabul et. Direnme, çünkü ruhun onların yanında güvende. Bazı duaların cevapsız kaldığını sanıyorsun ama aslında her dua duyuluyor. Sadece zamanlama, senin hayrına göre ayarlanıyor. Melekler, zamanı görür. Senin hazır olup olmadığını bilir. Ve doğru kişi geldiğinde, içini bir huzur kaplar. O huzur, onların evet dediği bir aşkın habercisidir. Ona güven. Kalbinin derinliklerinde bir boşluk hissediyorsan, bu belki de ilahi bir çağrıdır. O boşluk, yanlış kişiye verilen değerin sonucudur.
Melekler bu boşluğu dolduramaz ama seni doğru yöne yönlendirebilir. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen, yorumlarda ruh. Eğer buraya kadar geldiysen, demek ki kalbin cevapları açık. Ve ben de sana karşılıksız kalmak istemem. Bu yüzden bu mesajı almaya devam edebilmen için, kanala abone olup olmadığını şimdi kontrol etmen çok kıymetli. Çünkü meleklerin rehberliği, bu alan aracılığıyla sana ulaşıyor. Senin ilahi yönlendirmelere ulaşman, artık sadece bir tıklama kadar yakın. Ruhsal bir sadakat eylemidir. Kendine verdiğin sözleri hatırla. Ve hazır buradayken, videoyu beğenmen de çok önemli olabilir. Çünkü bu mesaj, başka birinin kalbine de dokunabilir senin aracılığınla. Ruhsal rehberlik, paylaşılınca büyür. Sen de artık sadece arayan değil, yol gösteren olabilirsin. İçindeki ışık, başkasına umut olabilir. Bu yüzden o ışığı yaymaktan çekinme. Her eylem, bir enerji bırakır. Bazen sen sessiz kalırsın ama gök konuşur. Kalbin susar ama ruhun bağırır. Melekler o sessizliğin içinden fısıldar. Ve bu fısıltılar, seni birine doğru çeker ya da ondan uzaklaştırır. Bu yönelim rastgele değildir. Kalbin, sana doğru olmayanı sezdiğinde huzursuzluk başlar. Bu huzursuzluk, ilahi bir yön değişikliğinin işaretidir. Birinin gözlerine baktığında içini titreten o şey var ya, işte o, görünmeyenin izidir. Gözler, kalbin yansımasıysa, ruhun izi de sessiz bakışlardadır. Melekler, gözlerinle görmeni sağlar. Onların sana verdiği netlik, kandırılmanı engeller. Ama sen görmek istemezsen, onlar sadece bekler. Sabırla, sevgiyle. Bu dünyada herkes seni göremez. Ama melekler seni hep görür. Birinin seni sevip sevmediğini çözemedin mi? Sor kendine, onunla olduğunda ruhum hafifliyor mu? Eğer cevap hayırsa, melekler seni zaten uyarıyor demektir. Çünkü hak ettiğin sevgide yük yoktur, huzur vardır. Gerçek bağ seni yıpratmaz, iyileştirir. Bazen geçmişte kalan biri zihnine tekrar tekrar gelir. Rüyalarına sızar. Ve sen, neden bu kadar yoğun hissettiğini anlayamazsın. Bu kişiyle çözülmemiş bir enerji varsa, melekler seni bu düğümü çözmen için yönlendirir. Bazen barışla, bazen vedayla. Ama hiçbir duygu tesadüf değildir. Her his, bir mesaj taşır.
Kalbinin içinden geçen bir dilek, göğe ulaştığında hemen bir karşılık gelmeyebilir. Çünkü sen hazır olana kadar, melekler harekete geçmez. Onlar, sadece senin en iyi zamanında yolları açar. Ve sen bunu bazen gecikme sanırsın. Oysa bu bir korunmadır. Ruhunun güçlenmesi beklenir. Çünkü aşk, taşıyamayana ağır gelir. Kimi zaman birine çok yaklaşırsın ama içten içe bir direnç hissedersin. Bu direnç, ruhunun kabul etmediği bir enerjinin işaretidir. Melekler sana dur der ama sen bunu bazen korku zannedersin. Oysa bu korku değil, korumadır. Senin iç sesin, onların şefkatli sesiyle birleştiğinde, doğru yolu hemen anlarsın. Aşk bazen gelir, seni sarhoş eder. Ama sonra seni yalnız bırakır. Bu iniş ve çıkışların ardında hep bir ders, hep bir yönlendirme vardır. Melekler, seni en çok kıranları affetmen için değil, anla diye gönderir. Affetmek, onları değil, seni özgürleştirir. Çünkü sen özgür oldukça, gerçek sevgiye yaklaşabilirsin. İçinde hep taşıdığın o neden ben sorusu var ya, cevabı göklerde yazılı. Çünkü sen sıradan bir ruh değilsin. Senin yaşadıkların, başkalarının da uyanmasına vesile olacak türden. Melekler seni bu yüzden seçiyor. Çünkü senin kalbin, başkasına yol olabilir. Bu yüzden her gözyaşın, bir duayla eşdeğerdir. Biri seni sevdiğini söylüyorsa ama eylemleri çelişiyorsa, melekler seni dürter. Çünkü onlar kelimelere değil, titreşime bakar. Sevgi bir eylemdir, sadece his değil. Ve eylem göstermeyen bir sevgi, meleklerin radarında değildir. Sen de bunu öğreniyorsun artık. Aşk, ancak hak edene verildiğinde kutsal olur. Ruhunun derinlerinde hissettiğin yalnızlık, bazen ilahi bir bekleyiştir. Bu bekleyiş, senin yeniden uyanman içindir. Melekler sana zaman verir. Kendini tanıman, yaralarını fark etmen ve ruhunu bütünleştirmen için. Çünkü bütün olmayan biri, bütünüyle sevemez. Ve sen artık bütün olmaya yaklaşıyorsun. Birine kalbini açtığında, o kalp karşılık bulmadıysa bu senin eksikliğin değil. O kişinin doygun olmayan ruhuyla ilgilidir. Melekler sana bunu gösterir.
Eksik olan sensin diye değil, fazla olan sendin diye fısıldarlar. Ve bazen seni bu yüzden yalnız bırakırlar. Çünkü seni taşıyacak kişi henüz hazır değildir. Hayatına giren herkes, ruhsal sözleşmeyle gelir. Ama bazı sözleşmeler sürelidir. Sonsuz değil. Ve melekler süresi dolan kişiyi nazikçe alır hayatından. Sen tutunursan, acı başlar. Ama bırakırsan, ferahlık gelir. Bu yüzden her veda, bir son değil, yeni bir kapının başlangıcıdır. Bunu unutma. Videoyu buraya kadar okuduysan ve hala buradaysan, ruhun bu mesajı kabul etmiş demektir. Bu bir tesadüf değil, seninle planlanmış bir buluşmadır. Kalbin hazırdı. Bu yüzden melekler seni bu ana taşıdı. Onlar sadece seni korumuyor, seni sen yapan parçaları da bir araya getiriyor. İçsel bir bütünleşmedir. Bir gün biri seni gerçekten sevecek. Ama bu kişi, seni eksik olduğun için değil, olduğun gibi kabul ettiği için farklı olacak. Melekler bu tür aşkları nadiren yollar. Çünkü bu tür sevgiler, hazırlanmış ruhlara gelir. Sen hazırlanıyorsun. Ve bu hazırlık sürecinde meleklerin seni yalnız bırakmaması, bu yüzden. Ruhsal uyum olmadan gelen hiçbir bağ uzun sürmez. Bu yüzden melekler seni hep içe döndürür. Kendini tanı diye, önce seninle buluş diye. Çünkü sen, kendinle barışmadan kimseyle barışamazsın. Ve bu içsel yolculukta seni yönlendiren her işaret, onların rehberliğidir. Onlara kulak ver. Bu içerikler sana iyi geliyorsa, videoyu beğenerek destek verebilirsin. Bu küçük bir işaret ama enerjisel olarak büyük bir paylaşım olur. Belki senin bıraktığın bir iz, başka bir kadının uyanışına sebep olur. Işığı yaymak, en derin sadakattir. Çünkü ilahi olan, saklanmaz, paylaşılır. Kalbin zaman zaman titriyorsa, bu sadece heyecan değil. Bazen ruhun tanır, kalbin henüz anlamaz. Melekler seni yönlendirirken önce ruhunu uyarır. Kalbin bu titreşimi takip ettiğinde, doğru yolda olduğunu anlarsın. Şimdi sana düşen tek şey, durmak, hissetmek ve dinlemek. Çünkü cevaplar sessizlikte gizlidir. Şimdi derin bir nefes al ve çünkü bu noktadan sonra, sana gösterilecek şeyler daha da derinleşecek. Melekler seni bir eşiğe getirdi. Artık görmen gerekenler var. Duyguların değil, sezgilerinle ilerlemen gereken bir eşik. Ve bu eşikte yalnız değilsin.
Ese seninle bu noktada buluştuysak, demek ki bu mesaj tam zamanında sana ulaştı. Kalbin açık, ruhun hazır ve sen farkında olmasan da melekler seni buraya taşıdı. Bunun için önce sana teşekkür etmek istiyorum. Sessizce izledin, hissettin, kabul ettin. Bu bile bir dönüşümün başlangıcı. Eğer bu anlatılanlar sende bir şeyleri yerinden oynattıysa, kanala abone olman çok daha derin mesajlara ulaşmanı kolaylaştırır. Çünkü bu sadece bir video değil, ruhunun her aşamasında yanında olacak bir yolculuk. Ve sen bu yolculuğun ilk adımını attın. Burada sana sade bir şey rica etmek istiyorum, bu video sana dokunduysa, kalpten gelen bir beğeni bırak. Kurduğumuz bu bağı görünür kılmak gibi olacak. Belki de bir başka ruh, senin bu işaretinle doğru zamanda doğru mesajı bulur. Enerji böyle çalışır, içten gelir, yayılır. Ayrıca yorumlara şunu yazmanı istiyorum. Sence melekler şu anda kimi uzaklaştırmaya çalışıyor? Bu soruya cevabın olmasa bile, içinden geçenleri paylaşman bile yeterli. Çünkü bu, ruhunun sorumluluğunu eline almanın ilk adımı olabilir. Ve eğer bu mesajla gerçekten bağ kurduysan, bu mesajı evrenden onaylamak için üç özel sayıdan birini yorumlara da ekle, yüz on bir, beş yüz elli beş ya da yedi yüz yetmiş yedi hangisi sana en çok çekiliyorsa, onunla yaz. Belki o sayının enerjisi bile seni bir adım daha ileri taşıyacaktır. Bir sonraki videoda seni bekleyen daha fazla mesaj var. Kalbin bu yoldaysa, bırak yalnız yürüme. Hemen burada yanında çıkan videoya tıkla ve orada da birlikte yürümeye devam edelim, çünkü bu yol henüz bitmedi.